To original home.
Bizim hedefimiz orijinal evimize geri gitmektir.
Islam, our original home,
İslam'a göre orijinal evimiz cennettir.
paradise,
Biz bu dünyadan değiliz.
It's not from this world. It's not in earth.
O bu dünyada değildir.
Paradise
Cennet bu dünyadan değildir.
that is in the hereafter.
Cennet ahirettedir. Bizim orijinal evimiz orasıdır.
This world, and we're returning.
Biz bu dünyada geçiciyiz ve o orijinal evimize geri döneceğiz.
World, which is the eternity.
Biliyor musun o sema yapan derviş, dervişler sema ediyor, dönüyorlar.
To return.
Amaç orada ahirete dönmek.
Fight against gravity,
Orada ruh yer çekimine karşı savaşıyor.
body, body is flying from paradise.
Vücut, vücut ruhu aşağı çekiyor.
Paradise will never
Dünya, çünkü vücut bu dünyadandır, ruh ise cennettendir.
substance. You need that because this substance cannot survive and it cannot exist and it cannot stand that kind of, you say, spiritual atmosphere.
Bu, bu vücut, bu vücudun maddesi o ruhaniyetteki o atmosferi taşıyamaz. O yüzden burada kalmak zorundadır.
Above and beyond that, in our Sufi order, Osmanli Naksibendi Sufi order,
Bizim Osmanlı Naksibendi Sufi yolunda
there are four big events that are going to happen in the last days.
büyük büyük olaylar olacak son günde, son günlerde.
Going to be a clash, not between Muslims and
Bu büyük bir çarpışma olacak. Bu Müslümanlarla Hristiyanlar ya da Yahudiler arasında değil.
it's not according to the
Bu artık
belief
bu bir yaratana inananla, yaratıcıya inananla
in the Creator, in one of how He created and what He expects from us,
bizi nasıl yarattı ve bizden ne bekliyor ve biz kendimizi bu dünyada nasıl taşıyoruz ve ahirette ve buna inanan ve buna inanmayan grup arasında o büyük savaş olacak.
conduct ourselves and those so many believers, uh, people of different uh, nationalities, different religions,
Pek çok insanlar pek çok dinlere inanıyorlar.
and those people.
Değişik milletten insanlar, inanan inanmayan var.
So Jesus Isa alayhi salam to return back to this world
İnanıyoruz ki biz İsa Aleyhisselam dünyaya geri dönecek.
to bring everyone together,
Herkesi bir araya getirecek.
regardless of what belief is.
So, we are in preparation.
Biz onun için hazırlanıyoruz.
What is exactly what you see is what you get. Learn how to live like humans.
Gördüğün,
Learn how to
gördüğün bizim nasıl yaşadığımızdır.
occupy the space
Biz nasıl insan gibi yaşayaca- yaşamayı öğreniyoruz. İçinde bulunduğumuz
The world is out of balance. The world is out of sync.
dünya şu an dengesini kaybetti.
You know, we may study poetry in college.
Okulda şiir dersi görebiliyorsun.
Remember this. You remember Yeats?
Hatırlıyor musun? Amerikalı şair vardı Yeats diye.
And that was when, when the world turned to nineteen hundred.
O bu şiirini yazdı yıl bin dokuz yüze döndüğünde.
The widening gyre, like gyro, gyre. The pulpit cannot hear the pulpit. Things fall apart, the center cannot hold. Adam is, I'm paraphrasing a little bit, but it's recognized.
Bu şiirde o duyguyu ta- tarif ediyordu, dünyanın değiştiğini yüz yıl önce.
Years later, this world is still spinning up.
Bu dünya yüz yıl sonra hala e, yörüngesinden çıkmış dönüyor.
So now we watch. He says to prepare for that, to sit still.
Biz kendimizi hazırlıyoruz buna.
Turn around,
Hareketsiz duruyoruz.
we prepare for that.
Ha- hazırda bekliyoruz. Buna hazırlanıyoruz.
Have discipline
Hayatımıza disiplin koymaya çalışıyoruz.
preparing for that.
Ve o vakit geldiğinde hazır olmaya uğraşıyoruz.
In every tradition, like saying, you say the things will come. So this is nothing that is
Her medeniyet bugünün geleceğini onlar konuştular.
yet tradition, whatever tradition is
İnsanlar hangi geleneklerden geldiyse törelerden, Hristiyanlık olsun, Yahudilik olsun, İslam'da bunu söylüyorlar.
but everyone believes the world is dark,
Dünya karanlığa gömülecek.
good, so unfashionable, so uncool.
İyi olan şeyler moda dışı kalacak, çağ dışı kalacak.
What we said, I think, that is modern, it's
Modern olmayan her şey
We are preparing ourselves for these times for
biz kendimiz hazırlıyoruz o zamanlara.
balance and the restore.
O dengenin tekrar kurulacağı güne, o kurtarıcının geleceği güne. Bunu yapmaya çalışıyoruz.
Naqshbandi, we are concentrating, like I said before,
Ve Nakşibendi yolunda nefis üzerine biz yoğunlaşıyoruz.
look, the battle It starts from within.
O savaş içimizden başlar, dışarıdan başlamıyor, kendi içimizde.
People are very, even Muslims today, they're very embarrassed, very shy, very ashamed to say
Müslümanlar bile çok utanıyorlar bunu söylemeye, bunun cihad olduğunu söylemeye.
oh, blood starts to boil. Jihad in Islam is a struggle.
İslam'a göre cihad mücadele etmektir. Kendinle mücadele.
There are so many sayings of the Prophet where he says the scholar is holy in the
Pek çok evliyalar ve peygamberler, onlar dediler ki bir alimin kalemi dediler,
work of the family is considered a struggle. To study is considered a struggle. And there are different grades. There's a, what the world is busy with, because certain people
dünya nelerle meşgul bugün?
drown out all the other voices. And jihad, armed struggle, whatever that is, in Islam is the lesser jihad.
O silahlarla verilen mücadele, o cihat, o küçük cihattır.
Greater one, greater struggle is the struggle against own nafs.
Büyük cihad ise en büyük mücadele kişinin kendi nefsine verdiği, karşı verdiği mücadeledir. Bunun için
In order to study anything, in order to study your physical self, you need a mirror.
fiziki öğrenim görmek için bile bir bir aynaya ihtiyacın var.
Prophet said, the believers is a mirror for another.
Peygamberimiz buyuruyor ki, Müslümanın, Müslüman bir başka Müslümana karşı aynadır diyor.
Words.
Mümin müminin aynasıdır diyor.
It talks about community. It talks about learning from each other.
Birbirinden öğrenme, cem, cemiyet olma üzerine konuşuyor.
It talks about the search for perfection. It talks about the search for self-knowledge that continues.
Mükemmelliği arama üzerine, o devam eden ilmi aramaya üzerine konuşuyor.
It's never ending. It's secret about
Çünkü Allah'ın sırlarından biridir bu ilim, devamlı ilim öğrenmek.
He had created man to know
Allah insanı onu tanısın, bilsin diye yarattı.
angels or animals.
Melekleri ve hayvanları onu bilsin diye yaratmadı.
All of
Sadece insanı yarattı.
man created in other languages in his image, in the Islamic language, saying Allah created us
İslam dilinde Allah bizi yarattı.
with his holy breath. One holy breath
Mübarek nefesiyle ruhu yarattı.
is a hidden treasure he wished to be known.
Allah gizli bir hazineydi, bilinmek istedi ve insanı yarattı.
So,
Demek ki
we are now in our order concentrating
bizim yolumuzda biz bunun üzerine yoğunlaşıyoruz. Kendi üzerimize, nefis üzerine.
our Shaykh was saying so
Şeyhimizin de sohbetinde dediği gibi,
man is looking everywhere, but the answer, the answer
insan o cevabı bulmak için her yere bakıyor, arıyor ama o cevap onun kendi içinde.
I believe it was Hazrat Ali, the cousin of the Prophet.
İnanıyorum ki Hazreti Ali'ydi o Peygamber Efendimizin kuzeni.
You are looking for a cure. You don't understand that the cure is inside of you.
Bir şif, şifayı arıyorsun diyor ama anlamıyorsun ki o şifa senin içinde.
You're looking at the disease.
Hastalığa bakıyorsun
You don't understand the disease is from inside of you.
ama o hastalığın senin içinde olduğunu anlamıyorsun.
Everything in this universe
Bu evrendeki her şey fiziki olarak bizim içimizde.
and man is a secret. If he discovers himself,
İnsan bir sırdır ki kendini eğer keşfederse o sırlara da ulaşır.
in order to do that, in order to look at yourself, reflection.
Kendine bakabilmek için işte bir aynaya ihtiyacın var.
Our way
Bizim yolumuzda bir manevi bir rehbere ihtiyacımız var ki o bizim aynamızdır.
right. Need a mirror. Possessed by the mirror to clear away the clouds of your spirit, that rise your spirit.
Senin ruhunu bağlayan o bulutları dağıtmak için o aynaya ihtiyacın var.
Now the journey
Bu yolda
back to your Lord is an endless journey.
Rabbine geri dönmek sonu gelmeyen bir yolculuktur.
You discover beyond this,
Ke- keşfedersin.
not just temporary, everything in reality is temporary.
Bunun da ötesini. Gerçekteki her şey geçicidir.
Everything has a beginning and an end.
Her şeyin bir başlangıcı ve sonu vardır.
Not to say too much.
Bundan çok fazla daha fazlasını söylemeyeceğiz insanlar.
So now we're looking for something
Biz şimdi bir şey arıyoruz.
real that will bring us out from this world
Bizi bu bu dünyadan çıkaracak bir şey arıyoruz.
Islam. We call the Asfala Safilin, the lowest of is that this world.
Sufilik, Sufiliğe göre, tasavvufa göre bu bu dünya aşağıların en aşağısıdır.
It's not one lowly planet. There's only one living
İnsan zannetmesin ki varlıkta duran sadece insan şimdi.
world. Not this one world, worlds, thousands of worlds.
Bu dünyada. Bu dünya değil. Allah
But the only one there,
binlerce dünya yarattı bunun gibi.
logic will not accept that intellectuality.
Buna akıl mantık bile kabul etmez. Sadece bir dünya olduğunu.
Escape ourselves, escape from this world,
Bizler bu dünyadan
we start discovering our Lord, we start all the other domains
kaçıp Rabbimizi keşfetmeye çalışıyoruz. Onun yarattığı diğer alemleri.
for us.
Ki onları bizim için yarattı.
Anything for himself, except for us.
Allah biz insan dışında başka hiçbir şey kendi için yaratmadı. Bizi yarattı kendi için.
We hold on to the friends of Allah,
Biz eğer Allah dostlarına, şeyhlere sıkı sıkı tutunursak, evliyalara,
because they are the inheritors of the Prophet.
ki onlar peygamberin varisleridir.
Show us the way.
Bize onlar yolu gösterirler.
It is enough. The law.
Rules and don'ts.
Bazı insanlar için kanunlar yeterlidir.
What and how. There are those who say they
Emirler ve yasaklar. Bundan onlar tatmin olur.
the real reason. Now, the tough they say, okay, now you're asking the tough question.
Ama
You're going to find out the answer.
şimdi eğer zor soruyu sorarsan cevabı bulursun.
And this is what Sufi always
Ee, tasavvuf yolu bunun içindir. O zor soruları cevaplamak için.
Fatiha, the opening chapter of the Quran.
Biz Fatiha suresini okuyoruz.
Seven verses that we recite, more than four hundred.
Yedi ayettir o.
And in one verse it says, guide us,
O her bir ayetinde bizi doğru yola rehberlik et diyor Rabbimiz.
Ihdina sirat, keep us,
Bizi doğru yolda tut diyor.
which means
Bunun manası,
if we already think we're on the straight path, we are saying that we're Muslims and we are on the straight path, why are those words then being recited?
eğer biz hala halihazırda doğru yolda olduğumuza inanıyorsak, o zaman bu sözleri niçin söylüyoruz her gün, her namazda?
Guide us.
Diyoruz ki bize rehberlik et, doğru yolda tut bizi diyoruz.
Because there's a straight path, because of the nature of man, the ego.
Çünkü
So the prophets and the saints, they have been sent to always keep us on the straight path. The straight path,
peygamberler ve evliyalar onun için gönderildi, bizi doğru yolda tutmak için.
so that is our intention, that is our purpose, to live life simple and go on this journey,
Bizim amacımız, amacımız budur. Sade hayat yaşamak, kendimizi ileride gelecek şeylere hazırlamaktır.
prepare ourselves for what's going to come. We have no problems with anyone. There are differences when
Diye, diğer dinlerle aramızdaki farklılıklardan bizim bir problemimiz yok.
end up in conflict.
Bütün farklılıklar mezarda, tabutun içinde biter.
There have been times, not one or two years, not one or two decades, there have been times in the history of
Tarihte
where as much as we'd like to think, or they make us think, that people of the major religions have never gotten along, they've always been at each other's throats.
bize bize inandırmaya çalıştıkları yüzlerce yıldır dinler arasında her zaman savaş oldu.
That part of the history to us
Bunu demeye çalışıyorlar ama böyle değil.
conflict never end in sight. Always you're going to be fighting with them. The proof from our own history to tell you what people
Bizim kendi tarihimizden kanıtımız var ki öyle zamanlar vardı.
Because differences are there for a reason.
İnsanlar farklılıklarına rağmen bir arada geçiniliyorlardı.
Allah says tribes and different nations.
Farklılıkların da bir amacı var. Çünkü Rabbimiz bize öğretiyor ki birbirinizi bulun diyor. Aradaki birbirinizdeki farklılıklardan diyor birbirinizi tanıyın.
So, this is our intention, this is our aim.
Bizim niyetimiz budur, hedefimiz budur.
We live for it.
Bunun için yaşıyor, bunun için ölmeyi hedefliyoruz. Fatiha.